Biz muhafazakarız. Biz aile kutsiyetine sahip çıkıyoruz diye kendinizi kutsalların e, sahibi gibi iddia edemezsiniz. AKP Genel Başkanının da AKP Genel Başkanının da LGBT'ler hakkında söylediği sözleri girip internetten okuyun. Kaldı ki Diyanet İşleri ben bir Müslüman olarak beni temsil eden bir kurum asla değildir. Meşru değildir. Çocuklarımızın bile öğrettiği din derslerini aldırabilecek kadar bile bir güvene sahip değildir. Diyanet bizim adımıza ahkem kesemez. Diyanet kendi düşüncesini söylüyorsa barolar da kendi düşüncesini söyleme hakkına sahiptir. Tek bir durum yoktur ortada. Mezhepçi düşünceyi bu toplumun İslam adına dayatma hakkına sahip değilsiniz. Tamamlayın efendim. E, Tamamlayın. Diyanet, efendim. Filiz Başkanım bir saniye. Diyanet, diyanetliğini yapacaksa, din adına konuşacaksa, hırsızlık için konuşmalı. Çocuk tecavüzleri için konuşmalı. Kur'an kurslarında tecavüzü uğrayacaksa. yolsuzluklar için konuşmalı. Boş yere, haksız yere katledilen insanlar için konuşmalı. Kur'an'da insani değerlerin en temel hakkı olan düşünce hakkı için, özgürlük için konuşmalı. İnsan olmanın, dinin bütün temel hakları katledilirken kalkıp sadece bütün kötülükleri tek bir noktada yoğunlaştırması onu Diyaneti meşru kılmaz. Evet. Teşekkür ediyorum.